Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Gündemde öne çıkan maddeleri aktarmak üzere önümüzdeki on beş dakika içerisinde sizlerle birlikte olacağım. Her zaman olduğu gibi hemen yayınımıza bakıyorum, e, paylaşıyorum ve önüme açıyorum ki yorumlarınızı göreyim. Bugün tam anlamıyla e, sabrımızın sınandığı bir gün oldu. Bakın konuşamadım bile. Çünkü bugün, dün söylediğim üzere bugün asgari ücret e, belirleme komisyonu işte toplanacaktı. Toplantı yapacaklardı ve yedi virgül beş oranındaki hayat pahalılığının özel sektör çalışanlarına yansıtılmasının anayasaya aykırı olması nedeniyle yapılan itirazlar sonrasında doğal olarak yedi virgül beşten daha yukarıda bir artıştan bahsedecek diye bekledik. Tüm ülke bekledik. Nitekim en başından başlamak istiyorum. E, bağımsızlık yolu bir eylem düzenledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde toplandılar ve asgari ücret en düşük kamu maaşına endekslensin sloganlarını yıllar yıllar içerisinde her zaman olduğu gibi bir kez daha Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gösterdiler. Aynı zamanda kamuoyuna da tabii ki. E, işçi tarafı biliyorsunuz ki itiraz etmişti ve bu itiraz da kabul edilmişti. Dolayısıyla bugün aslında yeni bir oran, yeni bir rakam belirlenecek diye bekledik. Ee, ve bu sırada Hür İş Federasyonu Başkanı Ahmet Serdaroğlu da tabii ki daha henüz komisyon toplantısı gerçekleşmeden önce e, orada bir açıklamada bulundu ve dedi ki asgari iş, e, ücretli işçiler görmezden geliniyor dedi. Hükümet işverenleri kandırdı ki yüzde beşle masaya geldiler ve daha sonra yüzde yedi virgül beş oranında artış için karar verildi dedi. Yani hükümet hem işçiyi, işçi kısmını hem işveren kesimini kandırdı dedi. Ardından bu itirazlar değerlendirilmek üzere toplantı başladı sevgili izleyenler. Buraya kadar da her şey e, doğaldı. Bu arada toplantıya basının alınmayacağı e, bildirildi ve tabii ki Hür İş Federasyonu Başkanı Ahmet Serdaroğlu da buna karşı çıkan e, isimlerin en başındaydı. Zaten az sonra V T R'mizde de açıklamaları getireceğiz ekranlarınıza e, ve basını içeriye davet etti ve basınla birlikte toplantı başlamadan önce bazı açıklamalar yapıldı ve komisyon toplantısına e, başladı. Ve masada daha toplantı başlamadan bile gergin dakikalar yaşandı sevgili izleyenler. E, biliyorsunuz ki komisyon başkanlığı pozisyonuna yeni bir isim e, atanmıştı.
Asgari Ücret Saptama Komisyonu Başkanı Tahir Serhat vardı komisyon başkanlığında ve Sayın Serhat dedi ki asgari ücret alan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına doğrudan maaş desteği için çalışma yapıyoruz. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Fakat e, K K T C vatandaşı olan asgari ücretli çalışan kişilere maaş desteğinin yanında bir de yabancı uyruklara da prim desteği işverene veriyoruz deyince işte orada gergin dakikalar yaşandı sevgili izleyenler. E, çünkü karşı tepki geldi. E, bu verilen prim desteğinin bile zaten işçilere verilmediği, nitekim üçüncü uyruklulara da verildiği gibi bir tartışma yaşandı ama daha sonrasında o laf geri alındı. Yalnızca K K T C ve T C vatandaşı olan kişiler için prim desteğinden bahsedildi ama o da tabii ki işçiye değil işverene ve primini asgari ücretten yatıran e, ama daha yüksek maaş veren işverenler için de tespit çalışması yapıyoruz dedi ki yıllardır bu tespit çalışmasında yapıyorlar sevgili izleyenler ve e, Ahmet Serdaroğlu da komisyon başkanının bu açıklaması üzerine bazı işverenlerin sigorta primlerini asgari ücretten gösterdiğini, e, verdiği gerçek reel maaşın üzerinden göstermediği gerçeğini ifade etti ve işverenlerin bazıları para kaçırıyor, e, tutuklanmalıdırlar dedi ve bu sırada da bazı gerginlikler yaşandı ki onları az sonra göreceğiz hep birlikte. E, bu arada e, basın dışarı çıkarıldı tabii ki belirli bir andaki toplantıya bir an önce başlayalım, yeni rakamı konuşalım diye. Bizler hala yeni rakamı ve e, kaçlık bir oran üzerinden konuşulacak, hayat pahalılığı olarak e, belirlenen orana yaklaşılacak mı bunları merak ederken e, komisyon e, basın dışarı çıkarıldı ama tabii ki hala içeriden bilgi gelmeye devam ediyordu ki komisyonda şöyle bir tartışma yaşanmış. Komisyon başkanı Sayın Tahir Serhat'ın e, maaşıyla ilgili e, çünkü işçi kesimi dedi ki yani yapılan rakam, biz itiraz ettik ama e, on bir nokta küsürlük rakam çoktan Cumhurbaşkanı'nın maaşına bile yansıtıldı. Sizin de maaşınıza yansıtıldı ama asgari ücretli çalışanlar hala bekliyor gibi bir açıklamanın üzerine e, Sayın Tahir Serhat da dedi ki benimkine de yansıdı ama basına lanse edildiği gibi dedi ki bu yakın zamanda e, olan bir şeydi. Maaşım iki yüz elli bin Türk lirası değil yüz kırk bir bin Türk lirası şeklinde bir açıklama yaptığı iddia edildi ki manşet manşet aslında bütün haber sitelerinde de yer aldı bu açıklama. Ve günün sonunda e, bir anda bir baktık ki e, işçi tarafı masayı terk etti, toplantıyı terk etti ve hemen açıklamalara e, odaklandık. E, hükümetin yedi virgül beşlik oranı yeniden oylamaya sunmak istemesinin ardından işçi tarafı masayı terk etti. E, Ahmet Serdaroğlu da dedi ki yedi buçukluk oranın tekrar oylanmasını kabul etmedik, masayı terk ettik özetle dedi ve bir cümleyle özetlemem gerekirse V T R'mize geçmeden önce asgari ücret değişmedi, sabit kaldı. Bugüne kadar yapılan tüm tartışmalara rağmen yedi virgül beşlik bir hayat pahalılığı oranı olmadığı ve bunun gerçek hayat pahalılığı oranının altında kaldığı ve yasaya aykırı olduğu halde ve itirazın da yasal olarak kabul edilmesine rağmen asgari ücret aynı kaldı.
Asgari Ücret Saptama Komisyonu'nun bugün saat sabah onda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplanması beklenirken Bağımsızlık Yolu Bakanlık önünde eylem yaptı. Bağımsızlık Yolu'nun Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde açtığı pankartta asgari ücret en düşük kamu maaşına endekslensin yazısı yer aldı. Bu arada sendikalar toplantının basına kapalı olmasına tepki gösterdi ve bakanlık önünde açıklama yaptı. Hür İş Federasyonu Başkanı Ahmet Serdaroğlu, asgari ücretli işçilerin azınlık olduğunu ve görmezden gelindiğine dikkat çekti.
Bu masada bugün asgari ücret belirlenecek. Yani burada bir komisyon vardır ve bu komisyona basının girip girmemesiyle ilgili kararı tek başlarına alamazlar. Bir kere bununla ilgili bir oylama yapıldı mı? Bir karar verildi mi? O masada işveren temsilcisi var, işçi temsilcisi var ve hükümet kanadı var. Şimdi hükümet kanadı tek başına oturdu da karar aldı ki basın içeri giremez. İşverenler buna ne der? Ben bilmek isterim. Ben işçi tarafı olarak bilmek isterim. Eminim ki bütün halkımız da bilmek ister bu kararı kim aldı? O zaman biz basını Hür İş Federasyonu temsilcileri olarak basını içeri davet ediyoruz. Basınımızı içeri davet ediyoruz. Çünkü bizim basına ve kamuoyuna söyleyeceklerimiz var. Çünkü Hür İş, Hür İş'i temsilen bugün burada olan ve danışmanlık görevinde ve yapmış olduğu çalışmayı aslında kendilerine getirdik. Münir Rahvancıoğlu kendilerine sunacak bir yaptığı çalışma vardır. Ve Hür İş tarafından da bu çalışma emek dünyası için çok önemlidir. Çünkü geçmişten bugüne kadar bizi asgari ücretlinin alım gücü ilgilendiriyor. Şu anki aldığı rakam değildir. Ha beyefendiler softa çalıştırması yapmaya çalışıyorlar. Sürekli asgari ücreti dövize çevirip satmaya çalışıyorlar. Kusura bakmayın, satamazsınız.
Satamazsınız çünkü satılacak durumda değil alım gücü.
Toplantının basına açık kısmında Hür İşçi Sendikaları Federasyonu adına söz alan Münir Rahvancıoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstatistik Kurumu'ndan alınan verilere göre dört sayfalık bir rapor hazırlandığını söyledi ve bunu sundu. Eylemin ardından komisyon sendikaların itirazlarını değerlendirmek üzere toplandı. Asgari ücret masasında gergin dakikalar yaşandı. Asgari ücret saptama komisyonu sendikaların itirazları üzerine toplandığında işverenlere sağlanan prim destekleri ve yabancı uyruklu çalışanlara yönelik teşvik uygulamalarını masaya yatırınca tartışmalara neden oldu.
Yasal olarak yasa, yasaya, yasaya aykırıdır.
Orada komitenin diğer üyesi orada.
Üçüncü uyruklu ülke çalışanlarına bu primi veremezsiniz.
Evet.
Zaten siz kendiniz de beyan ediyorsunuz ve diyorsunuz ki otuz milyondan iki yüz milyona çıkarttım.
Evet.
Çok güzel bir şey yaptınız. Kime yaptınız bunu? Aynı iş yerinde çalışan işveren sıkıntıdadır, ekonomik sıkıntıdadır diye katkı yapıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Ama aynı iş yerinde çalışan işçiler sıkıntıda değil diye onlara katkı yapmazsınız.
Hayır. Tamam.
Hayat pahalılığının altında verirsiniz. Hem katkıyı verin hem de hayat
Evet, dolayısıyla
Sözümü, sözümü
pahalılığı altında verin.
dolayısıyla
Vay be!
bitirmeye, sözümü bitirmeye, aman Allah'ım değil, sözümü bitirmeme izin verecek misiniz?
Aman Allah'ım ne güzel bir şey. Ama Allah'ım tabii, Allah'ın hükümetim yok çünkü.
Bakın vardır, vardır.
Hükümetim yok da Allah'ıma çağırırım artık. Nasıl karıştırmayın?
Bu şekilde devam edeceksek, lütfen.
Ha. Kapatacağım toplantıyı, kapat müsteşarım.
Hükümetin yedi virgül beşlik oranı yeniden oylamaya sunmak istemesinin ardından işçi tarafı masayı terk etti. Böylelikle asgari ücret aynı kaldı. Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu ise yaşananlara tepkisini şu sözlerle dile getirdi.
on bir nokta on iki masada mı sizin? Masadadır. Tamam dedik, biz on bir nokta on ikiye evet diyoruz. on bir nokta on ikiyi verin dedik. Tahir Bey dedi, e oylama yapacağız ama bizim dedi oyladıydık yedi buçuğu. E ona itiraz oldu, Bakanlar Kurulu da bu itirazı kabul etti. E baştan geri yolladı dedik. Nasıl sen bunu tekrar oylayacaksın ya? Oyla önce on bir nokta on ikiyi senin koyduğun masaya koyduğun rakamı. E yok, oylamaz. E ya senin bakanın böyle söyledi. Söylediği cümle çok enteresan. Tabii ondan sonra ben öyle söylemedim dedi. Anladı çünkü Ahmet Serdaroğlu çıkacak ve söyleyecek bunu. Ama Ahmet Serdaroğlu'nun kulakları duyar. Sağır değilim. Bana ne dedi bakanımdan? Bana ne? Sayın Müsteşar dedi ki bana ne bakanımdan dedi. Aa, buradaki beş temsilcimiz de şahittir. Ben de kulaklarımdan duydum. Ondan sonra bunu inkar etti. Gelsin dedi. Sayın Bakan öyle bir şey söylediyse dedi. Gelsin dedi aşağı. Ha, o söylesin. Ha belli ki, belli ki Sayın Bakan'la müsteşar arası da da tamam değil.
Ama nasıl tamam değiller bilemem ha. Hasan Taçoy'la Arıklı arası tamam olmadığı gibi mi tamam değil bunların arası da? Münir Rahvancıoğlu'nun yapmış olduğu çalışma hem de devletten, hükümetin ne bağlı istatistik kurumunun resmi verileriyle yapmış olduğu çalışma gerçektir. Kendileri de bunu kabul etti. Zaten kabul etmemez gibi bir lüksleri de yoktur. Çürütemezler de bu çalışmayı, açık ve net söyleyeyim size. Asgari ücretlinin kaç tane maaş kaybı olduğunu da söylememize rağmen bu çalışmaya da hiçbir şekilde kulak vermediler. Bütün bunları koymamıza rağmen ısrarla yedi buçuğu oylayacak müsteşar oyladı. Çünkü herhalde Sadık Gardiyanoğlu görevden alındı. An itibariyle alındı. Bizim de herhalde bundan haberimiz yoktu. Bugün aşağıda masada öğrendik. Sayın Müsteşar yeni Çalışma Bakanı Tahir Bey yeni Çalışma Bakanı olmuştur an itibariyle. Bana ne bakanımdan dedi. Sadık Gardiyanoğlu'na söyleyin bunu. Ben şahitlik yaparım. Birebir şahitlik kulaklarım duydu. Bana ne bakanımdan, bakanım söylediyse hayat bağlı. Çünkü bir önceki masada Sadık Gardiyanoğlu otururdu hükümeti temsilen. Üçüncü gruplara vermeyecekler dediler prim desteğini. İşverenler temsilcileriniz de bunu kabul etti ha, buradaki işveren temsilcileri. Üçüncü uyruklu çalıştıranlara prim desteği yoktur artık. Unutun ha. Unutun, hepsinizi kandırırlar. Atalan üstü yarı geçti çünkü. Hayat bağlı oranı altında artış olamaz asgari ücrete dedi Sayın Sadık Gardiyanoğlu. Üzerinde de olamaz dedi. Ki hayat bağlılığına bulamadı da bu defa dedi işçi tarafı hayat bağlı oranına vermedi. İşveren de vermedi. Mecbur olduk düştük yedi buçuğa dedi. Geldik biz de masaya. Hadi gel. Hayat bağlı oranında artış veririk. Bakanın söyledi dedik. Bana ne bakanımdan dedi. Yüzde otuz beş öngördü iki bin yirmi beşi. iki bin yirmi beşi. Ama yasa demezmiş. Demezmiş dedi Sayın Müsteşar, hayat bağlılığı verir der mi bana dedi. Sayın Müsteşar söyledi. Yasa bana der mi ya dedi, hayat bağlılığı verir. Artık yasa koyucular. Yani bilin ha, atadığınız adamlar okuduğunu nasıl anlarsa uygular. Hayat bağlılığı dikkate alınır kelimesini Sayın Müsteşar, yasa yapıcılara, koyuculara sesleniyorum buradan. Yasaları yaparken dikkat edin. Hayat bağlılığı dikkate alınır kelimesini Sayın Müsteşar'a göre hayat bağlılığı dikkate alınır dediğinde verir demezmiş kendine. Yani dikkate alır. E on bir nokta on ikiyi dikkate alacaksın der sana, yani verecendir o. Onun Türkçesi budur aslında. Hüriş on bir nokta on ikiye evet demedi diye yedi buçuk verdiler. E bugün, bugün Hüriş geldi on bir nokta on ikiye dedi. Neden dedi? Neden dedi? Yeterli mi? Asla. Yeterli değil çünkü gerçeği yansıtmıyor bu hayat bağlılığı.
Ama neden dedi? Sizin yalancılığınızı ortaya çıkarsın diye dedi. Ve çıkarttı. on bir nokta on ikiye taraf bulmanıza rağmen yine onaylamadınız. Çünkü çünkü inandırıcı değilsiniz, samimi değilsiniz ve vatandaş için hizmet etmiyorsunuz, kusura bakmayın.
Öte yandan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da asgari ücrete ilişkin nihai kararı açıklayarak asgari ücretin bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren saatlik iki yüz elli virgül yetmiş sekiz Türk Lirası, günlük iki bin altı Türk Lirası, haftalık on bin otuz bir Türk Lirası ve aylık kırk üç bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası olduğunu bildirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarı Tahir Serhat, Başbakan Ünal Üstel'in talimatıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından asgari ücretle çalışan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına maaş desteği verilmesi için de çalışma başlatıldığını söyledi.
Bakalım bu konunun devamı nasıl gelişecek sevgili izleyenler. Tüm gelişmeleri tabii ki her zaman olduğu gibi sizlere yine aktarmaya devam edeceğiz. Ee, yarın yeniden aynı saatte görüşünceye dek sağlıcakla kalın diyorum ama hemen yorumlarınıza da bakıyorum. Ee, Fuat Günel, Demet Akarsu Günel, Ali Cemgül iyi yayın dileklerini ilettiler. Çok teşekkür ederim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.